Merhaba arkadaşlar. Şu an havuzumuzun başındayız. Bir akşam üzeri sülüğümüzün kokon yapışını gördüm ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Böyle bir beyaz köpük yapıyor. Bunun içerisinde yumurtalarını, yavrularını bırakıyor daha doğrusu. Hemen ondan sonra da bu kokon haline geliyor. Tamamen açıp içini görelim mi diye çok rahatsız etmek istemiyorum hayvanı ama yine de bilgi amaçlı bunu açmak istiyorum. Üzerinde toprak vardı. Ben o toprağı açtım. Olayı görebilmek için. Evet. Bunu buradan böyle kaldırıyorum. Diğer taraftan çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, sülükler bu şekil kokon yapıyor. Şöyle bir de ışık yakarsak buraya daha mı net görürüz. Evet. Bu içeride görmüş olduğunuz siyah bir şey var. Beze var diyelim. Onun içerisine bırakıyor yavrularını. Etrafını böyle köpüklerle donatıyor. Ve 2-3 gün içerisinde o köpükler o bezenin etrafına sarılıyor ve çok sağlam bir malzeme oluyor. Sülükler 40-45 gün onun içerisinde duruyor. Ki bu esnada şurada bir tane yumurta görmüştük. Evet, burada. Ondan sonra 2-3 gün sonra da bu şekilde alıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yumurta. Şöyle sıktığımız zaman yeni bir yumurta olduğu belli. Mevsim itibariyle zaten yeni yeni yavrular çıkıyor. Bunu böyle yerine koyalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde sülük yumurtasını bırakıyor. Tekrardan bunu biz kapatalım. Nemli bir yere sülük yumurtayı bırakır. Açığa bırakmaz. Suyun içerisine kesinlikle bırakmaz. Toprağın üzerine kesinlikle bırakmaz. Bu şekildeydi ben bunu gördüğüm zaman. Sizlerle paylaşmak için açtık. Hani fazla da rahatsız etmeyelim sülüğü. Ha? İşte böyle. Burası da bizim havuzlarımızdan bir tanesi.